Evet gençler, bugün çok güzel bir soruyla sizlerle beraberiz. Güzel bir temel kavram sorusu. Beyin jimnastiği yaptıracak bir soru. Hemen sorumuza başlayalım. Demiş ki A B C birer pozitif tam sayı, A küçük B küçük C, A artı B artı C toplamı en çok kaç olur denmiş. Şimdi burada şu önemli. Bakın C'yi yalnız bırakalım. Yani bir bölü C eşittir diyorum. bir bölü iki eksi A ile B'yi at öbür tarafa. bir bölü A eksi bir bölü B diyorum. Tamam. Şurası bir bölü iki. Şimdi burada bunların paydalarını eşitleyeyim. Bakın buradan bir yere varacağız. Burayı A B ile çarpıyorum. Burayı iki B ile çarpıyorum. Burayı iki A ile çarpıyorum. Çarptığım zaman ne oluyor? A B eksi iki B eksi iki A bölü iki A B oluyor. E C'yi bakın bir bölü C buna eşitse ters çevirsek ne olur burası? C eşittir iki A B bölü bakın A B eksi iki B eksi iki A olur burası. E şimdi bakın C en büyük demiş ya şurada, bakın en büyük demiş. En büyük olması için şu alt tarafın ne olması lazım? Bir kere bir olması lazım değil mi? Bir kere bir olması lazım. Ha, şurayı e, nasıl yapacağız? Bir, e, çünkü bakın A, B, C pozitif tam sayı ya. Burayı şuradan yürüyelim. Hocam e, rasyonel olamaz mı yani? bir bölü iki olsa ters çevirsen yukarıyla çarpsan belki daha yüksek çıkıyor. Ama A, B, C pozitif tam sayı dediği için bunların çarpımının sonucu, buranın çarpımının sonucu bizim için çıkabilecek en büyük değer A B C pozitif tam sayı olduğu için birdir. Tamam mı? Bu aklımıza kazınsın. Ha, o zaman şöyle yapıyorum. A B eksi iki B eksi iki A eşittir ne aldım? Ee, bir aldım. Şimdi buradan yürümeye devam ediyoruz. Bakın. Eşittir ne dedim ben buraya? bir. Şimdi burada bir ifadeyi biz yalnız bırakmaya çalışalım. Olmazsa şunla şunu alsam, iki B'yi de bu tarafa atsam. A parantezinde B eksi iki, A parantezinde B eksi iki, iki B artı bir dedim. E buradan da A eşittir ne oldu? iki B artı bir bölü B eksi iki oldu değil mi? Ha, B eksi iki oldu. E şimdi B pozitif tam sayı olacağından dolayı bakın hep en yüksekten yürümeye çalışıyoruz. Çünkü burada da yine A'nın ne olmasını istiyorum? En yüksek. A'nın en yüksek olabilmesi için payda bizim için ne olabilir? bir olabilir değil mi? A'nın en yüksek olması için paydanın ne olması lazım? bir olması lazım. Çünkü B pozitif tam sayı. O zaman B yerine kaç yazıyorum ben burada? üç. Ha, A buradan kaç çıkmış oldu? yedi. B kaç çıktı? üç.
E şimdi geriye kaldı ne? C. E C'yi de şuraya yazayım. A yerine bakın şurada yazıyorum hepsini. iki çarpı iki çarpı üç çarpı yedi bölü alt taraf zaten ne olacak? Burada bir olacak değil mi? altı kere yedi kaç? Buradan kırk iki gördünüz mü? C'de kaç oldu buradan? kırk iki oldu. A üç, B yedi, C kırk iki. E bunların toplamını alırsak kırk iki, buraya üç dedim. Buraya da kaç dedim? yedi dedim bak. Buraya da yedi dedim. kırk, e, burası kırk beş, elli iki. Cevabımız kaç çıkmış oldu? elli iki çıkmış oldu değerli gençler. Abone olmayı unutmayın. Bununla beraber de kanalın içerisini gezerseniz güzel soruları orada bulacaksınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.